Hikayemizin adı Zeynep ve Sevgi Ormanı. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı bir orman varmış. Bu ormanın içinde tavşanlar, sincaplar, ceylanlar, kaplumbağalar ve rengarenk kuşlar yaşarmış. Orman öyle güzelmiş ki gökyüzüyle yaprakların arasında güneş ışıkları dans eder, çiçekler tatlı kokularını yayar, rüzgar dalları ninni gibi sallarmış. Bir gün Zeynep adında meraklı, sevecen ve güler yüzlü bir çocuk ormana girmiş. Elinde küçük bir sepeti, kalbinde ise kocaman bir sevgisi varmış. Sepetinde biraz su, taze meyveler ve annesinin hazırladığı küçük çörekler bulunuyormuş. Ama en değerlisi Zeynep'in içindeki iyilikmiş. Yürürken bir ağacın dibinde ağlayan minik bir sincap görmüş. "Merhaba küçük dostum, neden ağlıyorsun?" diye sormuş Zeynep. Sincap burnunu silerek, "Tavşan benimle oyun oynamak istemedi. Bana biraz kaba davrandı. Çok kırıldım," demiş. Bunun üzerine Zeynep sincapın elinden tutup tavşanı bulmaya gitmiş. Tavşan da üzgün bir şekilde otların arasında oturuyormuş. "Merhaba tavşancık, sen neden böyle düşüncelisin?" demiş. Tavşan başını eğmiş. "Sincap bana kızdı. Ben de kırıldım. Şimdi çok yalnızım." Zeynep biraz düşünmüş. Sonra sepetinden iki elma çıkarıp onlara uzatmış. "Biliyor musunuz? Sevgiyi paylaşmak çok önemlidir. Bir meyveyi paylaşırsanız kalpleriniz de birbirine yaklaşır." Sincap ve tavşan önce birbirine bakmış. Sonra gülümseyerek elmalarını paylaşmışlar. Küçük bir ısırıktan sonra ikisi de kahkahalarla gülmeye başlamış. Kırgınlıkları sanki hiç yaşanmamış gibi ortadan kaybolmuş. Bunu gören kuşlar hemen dallara konup öyle güzel şarkılar söylemişler ki bütün orman neşeyle dolmuş. Renkli kelebekler kanatlarını çırpmış. Çiçekler rüzgarla dans etmiş.
Az ileride bir gölün kenarında kaplumbağa ile kirpi de tartışıyormuş. Kaplumbağa, "Sen çok hızlı yürüyorsun, beni beklemiyorsun." diye şikayet ediyormuş. Kirpi ise, "Sen de çok yavaşsın, hiç yetişemiyorum." diyormuş. Zeynep yanlarına gidip sepetinden küçük çörekleri çıkarmış. "Bakın," demiş. "Herkesin farklı özellikleri var. Kaplumbağa sabırlı, kirpi ise hızlı. Eğer birbirinizi severseniz farklılıklarınız sizi ayırmaz. Aksine tamamlar." Kaplumbağa ve kirpi çörekleri paylaşmış. Sonra el ele vererek gölün etrafında yürümüşler. Ormandaki bütün hayvanlar bu sahneleri görmüş. Hepsi bir araya gelerek büyük bir halka oluşturmuşlar. Kuşlar gökyüzünde uçmuş. Tavşanlar zıplamış. Sincaplar dallardan dallara atlamış. Hep birlikte Zeynep'in etrafında toplanmışlar. "Zeynep," demişler, "bize sevgiyi hatırlattın. Artık biz bu ormana sevgi ormanı diyeceğiz. Çünkü senin sayende kavga yerine dostluğu, kırgınlık yerine paylaşmayı öğrendik." Zeynep sevinçle gülümsemiş. Sonra onlara şöyle söylemiş: "Sevgi kalplerimizi birleştiren görünmez bir ip gibidir. O ipi koparmadığınız sürece her zaman bir arada kalabilirsiniz." Ve o günden sonra ormanda bir tartışma çıktığında hayvanlar önce birbirine bakıp Zeynep'in sözlerini hatırlamış. Sonra gülümsemiş, birbirine sarılmışlar. Sevgi ormanı dünyanın en mutlu ormanı olmuş. Zeynep ne zaman ziyarete gelse bütün hayvanlar onu sevinçle karşılamış. Kuşlar şarkı söylemiş, tavşanlar dans etmiş. Sincaplar ise ona en tatlı fındıkları getirmiş. Ve sevgiyi kalbinde taşıyan herkes ormanda huzurla yaşamış.